Kendinden çekilmiş bir şehir gibi sessizliğin ortasında yapayalnız biriyim. Başına karlar yağmış dağlar gibi kimsesi kalmamış çocuklar gibiyim. Hasreti özlemi gel bana sor. Gözü yollarda gurbetin ta kendisiyim. Ne yalan söyleyeyim iyi değilim. Her şeye uzağım ben Gülüşlere, huzurlu yarınlara Baharlara küskün kışın ortasındayım Ne sevdayla tanıştım Ne de bir çiçek açtım Ömrümü hep yasaklarda yaşadım Mutluluk denen şu şeye ben hep ırak kaldım Herkes gibi kahkahalara boğulamadım Düştüğümde yanımda kimseleri bulamadım Aynalardaki yüzümden gözyaşlarını arındıramadım. Sorduklarında gururuma dokunduramadım. Ama artık yoruldum. Gizleyemedim. İyiyim diyemedim, yapamadım. Ne yalan söyleyeyim. İyi değilim ben. Hayatın hep omurgasız tarafını gördüm. Yaşamaktan genç yaşımda yıldım. Seviyorum kelimesinin hep altında ezildim. Zamanın daima bir adım gerisinde vardım. Hayallerime hep susadım, hiç dokunamadım. Yanlış limanlara demir attım, mükafatı yalnızlıkta buldum. Kendim ettim, kendim çektim. Yine de kimsede kabahati bulamadım. Şu dünyada herkese iyi oldum da ben kendime bir ışık olamadım. Ne yalan söyleyeyim. İyi değilim. Gizlemek için bir sebebim yok artık. Zamanında derdimi çok anlattım. Ne yazık ki hiçbir elden derman bulamadım. Arkamı her döndüğümde bir hançer daha buldum. Nedenleriyle hep boğuştum ama işin içinden asla çıkamadım. İnsanların benle derdi nedir bilemedim. Uzak durdum her şeyden yine de başaramadım. Ben bu dünyaya ayak uyduramadım. Ne yalan söyleyeyim, yerimden mutsuz, bu hayattan artık beklentisiz ben iyi değilim